İyi akşamlar. Değerlendirmeyle başlayalım hocamızın. Sonrasında sizlerin soruları olursa onlarla devam ederiz hocam. Buyurun.
<clears throat> İyi akşamlar. Evet, ligimizin en zor deplasmanlarından Sivasspor'da bugün misafir olduk. Özellikle kadro kalitesi olan, birkaç oyunu çok iyi oynayabilen, bu lige uygun oynayabilen bir takım. Oyun da o şekilde başladı. Direkt oyunu, diagonal pasları, kenar ortaları en fazla yapan takım ve geçişleri kullanan bir takım. Buna top rakipteyken özellikle de sıcak teması en fazla yapan bir takım. Buna karşılık savunmada, parçada da çalıştık. Bütünde de çalıştık. Oyunun bütününde top rakipteyken olan bölümde duran toplar da Sivasspor için öncelik olan bir durumdu. Ve pozisyon vermedik gibi, yani çok tehlikeli bir durum yaşamadık gibi düşünüyorum. Topun bizde olduğu bölümde de özellikle bu maçla ilgili rakibin de adam adama oynamasıyla da alakalı hem topa sahip olup rakipten bunu da olduk. Hem de yeni bir formasyon denemiştik. Onda neler yapabileceğimizi gördük. Bazen yürüyerek ceza sahasına oraya kadar geldik. Bazen final pası. Bazen girdiğimizi kaçırdık. Bazen çabuk kayıplar yaptık. Geri döndük. Oyalamaları doğru yaptık. Rakipten bence biraz bir üstün oynadık. Çok yeterli miydi kazanmak için? Belki yeterli değildi. Ama sonuçta zor bir deplasmandan bugün itibariyle bir puanla dönüyoruz. Çok fazla iki değişiklik yapabildim. Seçeneklerim fazla yoktu özellikle ön taraf için. Döndükten sonra salı günü de bir müsabakamız var. Hafta içi de lig tekrar devam edecek. Tekrar kazanma alışkanlığına başlamak için salı günkü müsabakayı, iki cezalımız oldu bugün. En iyi şekilde çabuk dinlenerek ve toparlanarak hazırlanacağımızı düşünüyorum. Onun için Sivasspor Lig'in senelerin hem deneyimli hem renkli takımlarından bir tanesi. Onlara başarılar. Oyuncularımı bu zor deplasmanda bence oyunu hep ellerinde tuttukları için onları da tebrik ediyorum. Aynı zamanda da benim de meslektaşım, federasyonunda çalıştığım Müjdat Yalman'a başsağlığı, ailesine sabır, Türk futbol ailesine başsağlığı diliyorum.
Sorumuz var mı? Yok. Teşekkürler.
İyi akşamlar.